İnsan nerede gömülmeli? Ölen bir kimsenin mutlaka doğup büyüdüğü yerde gömülmesi gerekir diye bir kaide yoktur. Bilakis ölmüş olduğu beldede gömülmesi müstehaptır. Ayşe validemizin kardeşi Abdurrahman Medine'ye yirmi mil mesafede vefat etmişken alınıp Medine'ye getirilmiş, orada defnedilmişti. Ayşe validemiz buna lüzum olmadığını belirterek, ey kardeşim, bilseydim seni buraya getirmez, vefat ettiğin yerde defnini sağlardım demiştir. Peygamber Efendimiz de Uhud şehitlerini Uhud'da defnetmiş, onları Medine mezarlığına getirtmemiştir. Bununla beraber cesedin kokma tehlikesi yoksa, cenazenin ölmüş olduğu yerden başka bir yere, gömülmeden önce taşınıp götürülmesinde ve başka bir memlekete gömülmesinde de bir beis yoktur. Fakat gömüldükten sonra çıkarılıp başka tarafa götürülmesi caiz olmaz, haramdır. Ancak gömülen yer bir şahsın mülkü olur da, o şahıs gömülmesine razı olmazsa, o takdirde nakil caiz olur. Bu gibi nakillerde cenazeyi yıkama ve namazını kılma işi, defnin yapılacağı yerde olmalıdır. Böylelikle ölüden akacak bir mayı ile abdesti bozulmadan defni sağlanmış olur.